Litvanya Kaunas.
Günaydın. Bu bir seyahat vlogudur fakat havaalanına gitmeye çalışıyorum ve şu an gerçekten çok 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 soğuk. Evet, tekrardan merhaba. An itibariyle Berlin'e indik. Şu an havaalanındayız. Ve metroya doğru gidiyorum. Ve tren bileti aldık. Buna da 4 euro 70 cent verdim. Böyle yerler var. Bileti aldıktan sonra bunu aktif ediyorsun. 2 saat süresi varmış. Edelim bakalım. Evet, aktif oldu. Sanırım üstüne saat yazıyor. Şu trene gidelim, binelim öyle. Evet, tren ve metrodan indim şu an. Trene bindim daha doğrusu başta. Daha sonrasında metroya bindim. Yani umarım doğru söylüyorumdur isimlerini. Ben sabah 7'de geldim buraya Almanya saatiyle. Dedim herhalde çok erken falan. Hani güneş doğar birazdan. Ama güneş hiç doğacak gibi değil. Yani muhtemelen bugünlük bu kadar. Şöyle bir etrafı da göstereyim size. Evet, hava bu şekilde şu an. Şu havanın kasvetliliği çok garip geldi bana şu an. Saat sabah 8.30. Ve hava bu şekilde, çok karanlık. Evet, haircut'ımızı tamamladık. Google Maps'ten iki tane berber bulmuştum. Bir tanesi kapalıydı, diğerine gittim. Bir Arnavut bir çocuk, yani 18 yaşında, yani çocuk dediğimde tıraş etti beni. Yani <sighs> yarım saat falan sürdü bir tıraş. Bence fena değil. 17 euro da para verdim. Ama ihtiyacım vardı bu tıraşa. O yüzden gayet iyi. Ha, diğer berber de burasıydı. Neyse. Şimdi de arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Yiğit Alp de havaalanında herhalde inmek üzere falandır. Saat 11'e geliyor. Aynen öyle. Sonra Yiğit Alp de gelecek ve beraber bakalım neler yapacağız. Görüşürüz. Bu arada söylemeyi unuttum. Abi berberde kart geçmiyormuş mesela. Ben bunu bilmiyordum.
Adam parayı ödeyeceğim sırada kartı verdim. Daha doğrusu işte Apple Pay'den ödeyecektim. Cash brother dedi. Dedim, nasıl yapacağım, yok. Gittim ATM'den para çektim. Neyse, bu da böyle bir bilgi, belki lazım olur. Yani cebinize bir miktar cash bulundurun. Yiğit Alp, şu an senin gelmen için balkonda nöbet tutuyorum. İnternetin yokmuş. Bakalım. Para üstü bekliyor falan muhtemelen. İn artık arabadan.
Saçmalama.
Şimdi. Nereye geldik?
Bak şuraya çok belli. Bombalanan saat
<clears throat> Özgür, konuşmak ister misin?
Hayır, henüz hazır değilim.
Tamam, bekliyorum.
Sana salata hepsi olsun mu?
Ne abi? Olsun olsun. Sadece soğan olmasın.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok güzel abi.
Sen o güzel kalbin için.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Abi çok güzel.
Hemen bir kola takviyesi.
Ay parmağım çıktı.
Dur önce bir
<laughs>
Hayır ya, kola takviyesi.
yiyeyim de. Nasıl içiyorum?
Soslu kısmına gelene kadar çok anlamıyorsun ama sosa geldiğin zaman tadı çok güzelleşiyor.
Evet, şimdi hemen ısır.
Ne sosu koydurdunuz?
Nereden ısırayım sizce?
Berlin sokak lezzetleri.
<laughs>
Ben tam şurasından istiyorum.
Ben
Acil. Evet, işte bu. Peki ekmekleriniz farklı sanırım. Yo, aynıymış. Evet, acil 10 üzerinden puan.
Yorumla.
Adam Urfalıymış lan.
Aa,
bence çok açım ama şu an bunu puanlamak için ya.
Urfalıyım. Ben 10 üzerinden kaç olsun söyle.
Şu an 10 verildi, o yüzden
10
Ben de 10
sordum.
mu?
veriyorum. Bayağı iyi.
Yemin et.
10 falan. 10 değil de 9 vereyim hadi ya.
Çok sevindim.
10 daha iyisi vardır mutlaka.
Çok sevindim. Çok çok sevindim.
Reklam olsun istemem ama bence burası Mustafa'dan daha iyi.
Bu arada reklam olsun ben istemem de burası daha iyi duruyor.
Nerede olduğumuzu söyle abiye biraz. <laughs>
Şu an Zoologischer'deyiz.
Nameyi çek istiyorsan ya.
Evet, anlat
Kaplan.
Merhaba arkadaşlar.
Nameciğim.
İşte kaplan.
Ben <laughs> kaplan, o kaplan benim arkadaşlar.
<laughs>
Ben Yiğit Alp Bey'in kola tutucusuyum. Özel.
Ver bakalım benim.
Şöyle.
Hı hı hı.
Peçetenizi de verin. Sileyim ağzınızı.
Cebimde onu sonra.
Böyle arkadaşlar. Kaplan'a hoş geldiniz. Şöyle Zeliz Kaplan. Hemen.
Hadi.
Çok teşekkürler.
Ağzımda yemek varken konuşmak istemiyorum ama bu an için çok beklemiştim.
Aa, çok iyi.
Gerçekten. Çok özlemişim.
Bak.
Yorumla.
Çok iyi.
Şey.
<clears throat> Güne yorumun ne şu an?
10 üstünden 7.
Nasıl bir gün geçirdik? 7. Yani 3 puan nereden kırdığını sormayacağım.
3 puan güne geç başlamamızdan kırdım.
Evet, evde çok oyalandık.
Yorgun olmamızdan kırdım. Evde çok oyalanmamızdan kırdım.
Aha.
Bir de bu iki gerizekalı bazen çok konuşuyor.
Ama genel olarak güzel bir gündü. Daha bitmedi zaten de.
Aynen.
Şöyle bir genel senin yorumunu almak istedim kanka.
Ya iyi be. Dostumuz yanımızda olduktan sonra.
<laughs> Değil mi?
Bir tane dostumuz var.
Bence de.
Ona deriz Can Polat.
Ona Can Polat. Keşke, umarım telif atmaz Blok 3 bu videoya.
Aynen öyle.
100 kişi falan izleyecek muhtemelen.
Yok yok.
Belki de birisi Blok 3 alır.
Atarsa anlaşırız.
Şaka yaptım bu arada. Bakalım Özge ve Name önden gidiyorlar. Bir de onlara soracağım birazdan. Bakalım nasılmış. Evet arkadaşlar. Bıraktığımız yerden devam ediyorum videoya. Akşam dışarı çıkmak için hazırlandık. Yani ben hazırlandım. Yiğit içeride hazırlanıyor. Kızlar da yukarıdalar. Onlar da hazırlanmak üzereler. Bir yerlere gideceğiz. Bakalım, umarım güzel vakit geçiririz. Size de güzel videolar çekebilirim. Yiğit nasılsın? Nasıl hissediyorsun kendini?
İyi.
Bir outfit check yapmak ister misin bize hemen?
Yapalım.
Ben çok beğendim Yiğit Alp'in outfitini. Yiğit Alp bu aralar üst baş dikkat ediyor kendisine. Evet.
Evet.
Üstünü beğendim. İçinde bir tişört, kolunda saati, mis gibi. Altına da pantolonunu giymiş. Beğendim.
Puanlayalım.
İşte uzaktan çekeyim o zaman. Bir de 1,5 yapalım. Bakalım. Sen kaç puan verirsin kombini? Başkası kaç puan verir? <laughs>
Kotum Zara'dan 2000 lira.
Tamam. Sıra bana geçti şimdi. Hadi bakalım ben yapıyorum. Evet arkadaşlar, çok mütevazi bir kombinim var. Çakma Lacoste. Pazardan aldım. Hatırlamıyorum fiyatını. Biraz pazarlık yaptığın zaman her zaman fiyat düşebiliyor.
İyi yoldasın. İkinci gün. Ha, ikinci gün aynen.
Hoş geldin.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar
İkinci günden merhaba daha doğrusu. Şu an nereye geldik Nami?
durun. Şu anda merhaba arkadaşlar.
Neresi burası?
Şu anda nereye geldiğimi söylüyorum size hemen.
Bekle ben göstereyim.
Evers ya keşke alsaydım.
Sırf triplerine girmek istemediğim için evet. Buraya gelmişiz.
Buraya geldik. Ben getirdim. Umarım döneri beğenirler. Rüyam Gemisa kebap.
Evet. Yiğit abi biz sanki buraya geldik seninle daha önce ya.
Evet.
Çok güzel kar yağıyor. Biraz soğuk bir ortam. Ve metro durağına bakın. Metro durağı çok garip. Şurada iki tane merdiven var. Şimdi döner yemeye geldik. Nami'nin bulduğu bir mekana. İsmi Rüyam'mış.
Çok kar yağıyor.
Bakalım bir yemek yerken gösteririm belki güzelse ya.
Sıkıntı yaratacak mı?
Şu an çok iyi.
Orada görüşürüz. Evet, böyle bir yer. İşte çok kısa fiyatları da göstereyim size.
Tereyağı mı almamış yanıma ya? Ben tabak istiyorum.
Fiyatlar böyle. Burada var.
Tabak mı? Çok abi.
Dankeschön.
Bitte schön, schön in der schneit und schön, ne?
Sağ ol abla, teşekkürler.
Genießt euch.
<laughs> Özgür? Bu ne?
Ya büyük Türk sandım.
Bir şey söyleyeceğim.
Peki bu ne?
Falafel.
Aa, teşekkür ederim.
Hadi yiyin bakalım.
Değil ki.
Siz bir test edin, ben vereceğim. Ağzım sakız var çünkü.
Ben de Türk zannettim.
Çok sıcak. İyi mi?
Güzel mi?
Güzel mi? İyi mi?
Hı?
İyi, güzel. Şimdi ben de tadına bakacağım birazdan. Ah.
Şöyle.
Cheers.
Cheers.
Her yerim beyaz oldu.
Evet, video çekmek bir ısırık aldıktan sonra geldi aklıma. Böyle bir ortam. Evet, bu da dönercinin tuvaleti. Ne kadar ilginizi çeker bilmiyorum ama <clears throat> şöyle bir göstermek istedim. Çünkü Berlin'de çoğu mekanın tuvaleti abi bu şekilde. Duvarlar karalama duvarı gibi. Bilmiyorum artık bunun sebebi ne ama böyle göstereyim dedim size. Ayna bile böyle yani. Evet, yemekler bitti. Yemeği yerken hiçbir şey çekemedim abi. Çok açtım bu arada ben.
Evet.
Doydun mu?
Yani çok doydum, fazla doydum.
Tamam. Güzel.
Ama bazen çok aç olduğun için mesela lezzet kıyaslaması yapamayabiliyorsun.
Evet, burada da aç geldik. Dün ilk döneri yerken çok açtım. Ben ikinci döneri de yedim bu arada.
Evet.
İlki çok güzeldi. İkincisi...
Yani normal bir insan iki tane hayatta yiyemez arka arkaya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu an hala açım ben.
İşte biliyorum sen normal bir insan değilsin işte.
Ama yemeyeceğim bir tane daha. Ama güzeldi. Burası herhalde bir numarası var yani. Ben beğendim.
Ne?
Ben beğendim. Güzeldi.
Yok, güzeldi güzeldi lezzet ama dünkü et tavukmuş.
Evet.
Ben aynı geldi bana tadı.
Evet. Ayran da çok güzelmiş bu arada. 7 gün ayran.
Ne o? 7 gün.
7 gün ayran. Köpüklü falan yani. Kapalı ama. Evet, yemeğimizi yedik. Şöyle bir size dışarısını göstermek istiyorum.
Hatta ve hatta şu arka kameraya geçeyim. Abi dışarısı tamamen kar. Sağ olsunlar bize çay ikram ettiler ve burayı bir daha göstermek istiyorum çünkü ben gerçekten çok memnun kaldım. Arkadaşlarımın da memnun kaldığını düşünüyorum. Düşüyordum az kalsın. Abi gerçekten yemekleri çok lezzetliydi ve çalışan insanlar da çok güler yüzlüydü. Özellikle Türk abi ve Türk abla vardı bir tane. Türk abla bize çay getirdi. Yani çok memnun kaldım. Bilmiyorum, belki bu videoyu izleyen döner yemek, kebap yemek isteyen varsa buraya gelebilir. Tavsiye ediyoruz. Evet arkadaşlar, artık gitme vakti geldi. Görüşürüz.
Kahvaltımızı yaptık.
Hoşça kal Oben.
Evet, çok teşekkür ederim her şey için bu arada bir kez daha.
Bye. İyi yolculuk.
Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bye.
Abone olmayı unutmayın.